Evet.
Normalde bakıldığında bir serbest piyasada varlık fonu gibi bir yapının, bir büyüklüğün piyasaya gelmesi ve piyasaya bir şekliyle müdahale etmesi. Bu işinize geldiği için alıcı tarafta diye şak şak alkışlayıp da satış tarafına geldiğinde yuh böyle şey olur falan diyecek halimiz yok. Ama netice itibariyle içinde bulunan dönem olağanüstü bir dönemdi ve piyasada inanın alıcı kalmamıştı.
Hı hı.
Bu ekonomik açıdan da, yani finansal açıdan da, psikolojik açıdan da, dolayısıyla bir desteğin verilmesi zorunluydu bence. Zorunlu demeyeyim ona. Öyle olması daha doğru olurdu. Ama şu andaki durum bir hattı savunmak, bir ne derler seviyeyi, bir desteği savunma konusunda bu canhıraş mücadele doğru mu derseniz doğru olmadığını düşünürüm. Ama sizler de görüyorsunuz ki piyasa aşağı geldiği anda sosyal medyada aracı kurumlara, Borsa İstanbul'a, Sermaye Piyasası Kurulu'na, fiyatı düşen şeye, hisse senedinin şirketine, Cumhurbaşkanlığına, bakanlığına öylesine bir şey yapılıyor ki ne derler?
Hı hı.
Bir baskı, ister istemez o el devreye girmeye çalışıyor. Bir de şunu unutmayın. Şimdi şöyle bir soru da var aslında. Örneklemek için söylüyorum bu arada. Diyor ki ya kardeşim ben 135 liradan şey aldım. Türk Hava Yolları aldım. Adam geldi 120 liraya veriyor. Ya bu kaçtan aldı da 120 liraya veriyor diyor. Şimdi aslında vadeyi daralttığın anda çok haklı soru. Ya bu kadar insan zarara mal verir mi yani?
Hı hı.
Ama ya bu düşüncedeki arkadaşların unuttuğu şeyler var. O Türk Hava Yolları'nın kaç paradan geldiğine bakmıyorsunuz. Yani
Siz zannediyorsunuz ki hep en yüksekten maliyetle.
belki de senin ya arkadaş 120'ye de verilir mi ya pes dediğin yerde belki satan adamın maliyeti 40 lira, belki 50 lira. Hadi taşıma maliyetiyle 60 lira. Ha niye veriyor? Niye veriyoru bilmem. Daha aşağıdan almak için verebilir. Bakın arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Kötü piyasa alıcı ve satıcının az olduğu piyasadır.
Hı hı.
İstediğin gibi yön verirsin. Bugün şimdi normalde herkesin keyfi yerinde çünkü piyasa %3 yukarıda değil mi? Niye varlık fonu geldi aldı. Bunu böyle değerlendirirsek bir yere gidemeyiz. Bizim burada kurumsal ve bireysel yatırımcı sayısını arttırmamız lazım. Yayının başında söylediğim gibi öyle canın istediği gibi ben istersem o evden çıkarken hanımla kavga ettim satarım vallahi bugün deyip tuşa basıp satacak cesaretin olmaması lazım. Ay bugün işte ne bileyim bizim takım da galip geldi deyip almaman lazım. Bir içinde bir korku olması lazım. Ya alırken kafamı mal yer miyim? Satarken biri döner benim malımı alır mı diye. Şeye gelince, enflasyon konusuna gelince Doğrudur. Endeks üzerinde belirleyici, yani ekonominin önemli göstergelerinden, makroekonomik göstergelerinden biridir ama şunu söyleyeyim, maalesef bugün içinde bulunduğumuz dönem ve içinde bulunmaya devam edeceğimiz dönem tamamen ekonomik göstergelerden uzaklaşarak yapılmış bir fiyatlama. Bu fiyatlama aşağı gelirken de böyle, yukarı gelirken de böyle.